Bilsem sınavı üçüncü sınıf B kitapçığı. Genel yetenek ikinci soruyu çözeceğiz. Soru işareti yerine aşağıdaki şekillerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar sorudaki bir matris. Biz buna matris diyoruz. Satırlar ve sütunlardan oluşan ve her satıra ve sütuna şekiller yerleştiren, aralarında da bir bağıntı olan şekiller topluluğu. Bakalım buradaki şekiller arasındaki bağıntı nedir? Üçgen, daire, kare. İçlerinde de kare, üçgen, daire. Buraya bakıyoruz. Kare, üçgen, daire. Daire, kare, üçgen. O zaman hepsinde büyük olarak üçgen, daire, kare, küçük olarak da kare, üçgen, daire olacak. O zaman buraya bakıyoruz. Büyüklere daire, kare. O zaman burada büyük bir üçgen olacak. Yani A ile C'den birisi cevabımız. Küçük e, şekilde bakıyoruz. Üçgen, daire, kare. O zaman içerisinde de kare olacak. Şimdi A'ya bakıyoruz, üçgen, kare. C'ye bakıyoruz, üçgen, kare. Ama birisinin içi taralı, birinin içi taralı değil. Bakıyorum her satırda bir tane siyah, bir tane siyah. O zaman burada da küçük şeklin bir tanesi siyah olacak. O zaman cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, kursumuzda matrisleri anlatmıştık. Bu soruyu yapan birçok arkadaşımız oldu. Onları şimdiden tebrik ediyoruz. Evet, bilsem sınavı nokta com olarak hepinize başarılar diliyoruz.